Nefes Korosu ve Topluluğu Enver Yalçın Özdiker şefliğinde Türk müziğinin ünlü sanatçısı Zülfü Livaneli'nin eserlerinden oluşan eşsiz bir müzik ziyafeti sundu.
Essen-Duisburg Üniversitesi bünyesinde 2009 yılında kurulan Nefes Korosu ve Topluluğu Bochum Annelise Brost Musik Forum Ruhr'da gerçekleşen konserinde, şarkıları, kitapları ve filmleriyle uluslararası alanda başarılara imza atan sanatçı Zülfü Livaneli'nin dilerden düşmeyen şarkılarını seslendirdi. Geniş kapsamlı çalışmalarıyla Orhan Kemal Edebiyat Ödülü başta olmak üzere, çok sayıda ödüle layık görülen ve söz müziği Zülfü Livaneli'ye ait 20 eser, çok sesli Nefes Korosu ve topluluğunun güçlü yorumuyla birleşerek, izleyiciyi etkileyen bir müzik yolculuğuna çıkardı. Türkiye'nin en entelektüel ve çok yönlü sanatçılarından biri olarak tanınan Livaneli'nin konseri için besteci yönetmen Enver Yalçın Özdiker'in Livaneli için hazırladığı özel konser izleyenlerden büyük ilgi gördü. 50 kişilik korist ve müzisyen topluluğunun Zülfü Livaneli'ye ait Güneş Topla Benim İçin, Kan Çiçekleri, Karlı Kayın Ormanında, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Sevda Değil, Yiğidim Aslanım, Leylim Ley ve daha birçok sevilen eserini seslendirdiği konser dakikalarca ayakta alkışlandı.